Merhaba Ulvi Bey, bildiğim kadarıyla on iki yıldır seyahat halindesiniz. Bize kendinizden bahseder misiniz? Nasıl gezgin oldunuz? Nasıl geziyorsunuz?
Merhaba Kerem Bey, çok teşekkür ederim. Evet, tam on iki yıldır yollardayım ve bu yaşam tarzı artık benim kimliğimin bir parçası oldu. Adım Ulvi, otuz sekiz yaşındayım ve aslen Ankara doğumluyum. Ancak kendimi bir yere ait hissetmek yerine dünyanın dört bir yanına ait olduğumu düşünüyorum. Gezgin olmam biraz planlı, biraz da tesadüflerin sonucu. Üniversitede mühendislik okuyordum ve mezun olduktan sonra büyük bir şirkette çalışmaya başladım. Ancak masa başında oturmak, sürekli aynı döngünün içinde olmak beni çok yordu. İlk yurt dışı seyahatim Tayland'da olmuştu. O seyahatte insanlarla kurduğum bağ, farklı kültürleri keşfetmenin heyecanı beni büyüledi. Döndüğümde çalıştığım hayatın beni mutlu etmediğini anladım ve radikal bir karar alıp her şeyimi satıp bir sırt çantasıyla yola çıktım. Nasıl gezdiğime gelirsek, seyahatlerim tamamen minimalist bir yaşam üzerine kurulu. Genellikle sırt çantamda en temel ihtiyaçlarımı taşıyorum. Bir hostelde kalıyorum, bazen çadır kuruyorum ya da Couchsurfing gibi platformlarla yerel insanların evinde misafir oluyorum. Harcamalarımı minimumda tutmaya çalışıyorum. Çalışarak seyahat ediyorum. Kimi zaman bir kafede garsonluk yapıyorum. Kimi zaman yazılım projeleri alıyorum ya da fotoğraf çekerek para kazanıyorum. Ayrıca gönüllü projelere katılarak hem yerel halkla kaynaşıyor hem de kalacak yer ve yemek ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Yol bana sadece yer değiştirmeyi değil, farklı yaşam biçimlerini, insan ilişkilerini ve kendimi tanımayı öğretti. Her gün yeni bir hikayeyle uyanıyorum.
Gezginlik anlayışı sadece bir maceraperestlik mi yahut bir yaşam tarzı mı? Gezmek ve yeni insanlarla tanışmak size ne kazandırıyor?
Çok güzel bir soru Kerem Bey. Gezginlik anlayışı benim için kesinlikle sadece bir maceraperestlik değil, bu başlı başına bir yaşam tarzı. Evet, içinde bir miktar macera var çünkü her yolculuk bilinmezliklerle dolu ve bu bilinmezlikler insana heyecan veriyor. Ancak gezginlik sadece adrenalin ya da yeni yerler görmekten ibaret değil. Daha derin bir anlam taşıyor. Kendini keşfetmek, dünyayı farklı bir perspektiften görmek ve insanlıkla bağ kurmak. Gezmek ve yeni insanlarla tanışmak bana neler kazandırıyor? Öncelikle her insan bir hikaye. Bu hikayeleri dinlemek bana farklı kültürleri, yaşam biçimlerini ve dünyayı anlamayı öğretiyor. Mesela Hindistan'da bir çay satıcısıyla yaptığım kısa bir sohbet hayatı ne kadar sade ve anlamlı yaşayabileceğimi fark ettirdi. Ya da bir Güney Amerikalı çiftçinin bana doğa ve toprağın değerini anlatması dünyaya bakışımı değiştirdi. Her insan kendi kültürü ve deneyimiyle benim dünyamı biraz daha zenginleştiriyor. Ayrıca yeni yerler görmek bana sürekli öğrenme fırsatı sunuyor.
Tarihi bir yapıyı gezmek sadece taşlardan ibaret değil. O taşların ardındaki hikayeyi öğrenmek geçmişe bağlanmamı sağlıyor. Doğanın içinde kaybolmak ise bana insanın ne kadar küçük olduğunu ve doğanın ne kadar güçlü olduğunu hatırlatıyor. Bu yaşam tarzı bana özgürlüğün ve sadeliğin gerçek anlamını öğretti. Maddi şeylerin değil, deneyimlerin beni mutlu ettiğini fark ettim. Sahip olmak yerine yaşamak üzerine bir hayat kurdum. Ayrıca bu yolculuklar bana şunu kazandırdı. Empati. İnsanları yargılamayı bırakıp her bireyin yaşadığı zorlukları ve mutlulukları anlamaya çalışıyorum. Dünyanın ne kadar büyük ve bir o kadar da bağlı bir yer olduğunu görmek insanlığa olan inancımı artırdı. Kısacası gezginlik hem bir yaşam biçimi hem de bir ruh hali. Her gün yeni bir şey öğreniyor, kendimi yeniden keşfediyor ve dünyayla bütünleşiyorum.
Sizin gibi bir gezginlik yaşantısı olmasa da normal hayat süren insanlara gezmeyi tavsiye eder misiniz? Türkiye'de gençler, evli ve çocuk sahibi insanlar da gezebilirler mi? Onlara nasıl bir seyahat planları tavsiye edersiniz?
Gezmek sadece macera peşinde koşan ya da büyük bütçeleri olan insanlara özgü bir şey değil. Herkes kendi hayatında ufak kaçamaklarla da olsa seyahat etmenin keyfini çıkarabilir. Türkiye gibi doğal ve kültürel anlamda zengin bir ülkede yaşıyoruz. İnsanlar bütçelerine uygun birçok seçenekle keşfe çıkabilir. Özellikle gençler için gezmek çok önemli bir fırsat. Çünkü seyahat etmek sadece yeni yerler görmek değil, aynı zamanda kendini tanımak ve farklı bakış açıları kazanmak anlamına geliyor. Bir sırt çantası alıp yakın bir şehirdeki köyleri, doğal yürüyüş parkurlarını veya ücretsiz müzeleri gezmek bile bu deneyimi yaşamak için yeterli. Örneğin Anadolu'nun herhangi bir köyüne gitmek, oradaki insanlarla sohbet etmek, doğayı keşfetmek paha biçilemez bir deneyimdir ve düşündüğünüzden çok daha ucuzdur. Gençler kamp alanlarında çadır kurarak ya da günübirlik gezilere katılarak da çok düşük maliyetlerle seyahat edebilir. Evli ve çocuk sahibi olanlar için gezmek de imkansız değil. Uzun yolculuklar ya da çok pahalı tatiller yerine yaşadıkları şehrin çevresindeki doğal alanları ya da tarihi bölgeleri ziyaret edebilirler. Ayrıca Türkiye'de pek çok köy halkı kapılarını misafirlere açıyor. Bu köylerde konaklamak hem ekonomik hem de çocuklar için öğretici bir deneyim olabilir. Seyahat etmek için büyük otel tatillerine ya da uçak biletlerine gerek yok. Bir otobüse atlayıp yakın bir kasabaya gitmek, köy pazarlarını gezmek, bir ormanda yürüyüş yapmak bile insanın ruhunu yeniler.
Ulvi Bey, bugüne kadar hangi ülke ve şehirleri gezdiniz?
Ah, Kerem Bey, bugüne kadar kırktan fazla ülkeyi gezme şansım oldu ve her biri hayatımda ayrı bir iz bıraktı. Tam bir liste yapmak zor ama öne çıkan bazı ülke ve şehirlerden bahsedebilirim. Avrupa ile başladım çünkü bize yakın olması, farklı kültürleri bir arada barındırması ve uygun fiyatlı seyahat seçenekleriyle oldukça cezbediciydi. İtalya'da Roma, Floransa ve Venedik'in tarih kokan sokaklarında dolaştım. İspanya'da Barcelona ve Granada'da Akdeniz'in sıcaklığına tanık oldum. Almanya'da Berlin ve Münih'i gezdim. Berlin'in enerjisi ve Münih'in dinginliği beni çok etkiledi.
Fransa'da Paris'te Eyfel'in altında oturup insanların koşturmacasını izlerken, güneydeki Provence köylerinde lavanta tarlalarının kokusunu içime çektim. Doğu Avrupa da beni çok etkiledi. Prag'ın masalsı atmosferi, Budapeşte'nin Tuna Nehri üzerindeki ışık oyunları ve Krakow'un tarih dolu sokakları unutulmazdı. Balkanlar ise ayrı bir dünya. Bosna Hersek'in Mostar Köprüsü'nde derin bir huzur buldum, Makedonya'nın Ohrid Gölü kenarında sakinliği yaşadım. Asya ise beni her zaman büyülemiştir. Güney Amerika'da Peru hayatımın en büyüleyici deneyimlerinden biriydi. Machu Picchu'ya tırmanmak fiziksel olduğu kadar ruhsal bir yolculuktu. Kolombiya'da Cartagena'nın renkli sokaklarında kayboldum. Brezilya'da Rio'nun enerjisini ve Amazon ormanlarının derin sessizliğini yaşadım. Afrika kıtası ise tamamen farklı bir dünya. Fas'ta Marrakeş'in baharat kokulu pazarlarında dolaştım, Sahra çölünde yıldızların altında bir gece geçirdim. Her ülke, her şehir bana farklı bir hikaye anlattı. Bazıları enerjisiyle, bazıları huzuruyla, bazıları ise insanlarıyla hayatıma dokundu. Şimdiye kadar gezdiğim yerlerden aldığım en büyük ders, dünyanın ne kadar büyük ama aynı zamanda ne kadar birbirine bağlı olduğu.
Ulvi Bey, bundan sonra gezme planlarınız var mı?
Kesinlikle var Kerem Bey. Yolculuk bir kez kanınıza girdi mi, durmak pek mümkün olmuyor. Şu anda kafamda birkaç plan var ve her biri beni ayrı ayrı heyecanlandırıyor. Bir sonraki büyük hedefim Afrika'nın daha az bilinen bölgelerini keşfetmek. Batı Afrika'ya, özellikle Senegal ve Gana'ya gitmeyi planlıyorum. Asya'da henüz göremediğim yerlerden biri olan Moğolistan'da rotalarım arasında. Güney Amerika'da ise Şili ve Patagonya bölgesi bir diğer hayalim. Dünyanın sonu olarak anılan o bölgede buzulların arasında yürümek, doğanın gücünü ve büyüklüğünü hissetmek istiyorum. Ayrıca Şili'nin Atacama Çölü'nde yıldızlarla dolu bir gece geçirmek bir rüya gibi görünüyor. Avustralya ve Yeni Zelanda ise uzun vadeli planlarım arasında. Yeni Zelanda'daki Hobbit köyünden tutun da Fiordland'ın muhteşem doğasına kadar her yeri görmek istiyorum. Ayrıca Avustralya'nın aborjin kültürü ve Büyük Mercan Resifi de çok ilgimi çekiyor. Biraz daha yakınlarda ise Orta Doğu'ya daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Özellikle Ürdün'deki Petra Antik Kenti ve Vadi Rum Çölü'nü görmek beni çok heyecanlandırıyor. Ayrıca İran'ın büyüleyici mimarisi ve kültürel zenginlikleri de uzun zamandır listemde. Türkiye içinde de hala keşfetmek istediğim yerler var. Mesela Doğu Anadolu'da Van Gölü çevresini ve Nemrut Dağı'nı daha detaylı gezmek istiyorum. Ayrıca Karadeniz'in yaylalarında biraz daha fazla zaman geçirmek ve bu bölgenin doğal güzelliklerini daha yakından keşfetmek istiyorum. Sonuç olarak dünya çok büyük ve görülecek, hissedilecek o kadar çok yer var ki planlarım sürekli şekilleniyor ama yolculuk hep devam edecek. Çünkü her seyahat yeni bir hikaye ve yeni bir başlangıç demek.
Gezi konulu geçmişte yaşamış pek çok gezginin kitapları ve sosyal medyada gezginlerin vlogları, kanalları var. Bunları okuyup takip ediyor musunuz? Bunların size faydası oluyor mu?
Evet Kerem Bey, kesinlikle. Gezi konulu kitaplar, vloglar ve sosyal medya kanalları benim için hem bir ilham kaynağı hem de çok değerli bir bilgi hazinesi. Geçmişte yaşamış büyük gezginlerin eserleri her zaman bir klasik. Mesela Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, Türk kültürü açısından eşsiz bir eser ve her okuduğumda dönemin insanlarını, yerlerini ve geleneklerini daha iyi anlıyorum. Batılı gezginlerden ise Marco Polo'nun The Travels of Marco Polo adlı kitabı, bana bir gezginin gözünden dünyanın ne kadar büyük ve keşfedilmeyi bekleyen bir yer olduğunu hissettiriyor. Ayrıca İbn Battuta gibi tarihi figürlerin seyahat günlükleri insanın yalnızca coğrafi değil, kültürel zenginliklerin de peşinden gitmesi gerektiğini hatırlatıyor. Sosyal medyada ve YouTube'da ise modern gezginlerin vloglarını ve içeriklerini sıkça takip ediyorum. Bir yere gitmeden önce vlogları izleyerek oranın atmosferini hissetmek ve yerel detaylar hakkında bilgi almak bana hem pratiklik kazandırıyor hem de heyecanımı artırıyor. Özellikle bir yerin ulaşım, konaklama ve yemek gibi detaylarını daha önce deneyimlemiş bir gezginin gözünden öğrenmek, planlama yaparken büyük kolaylık sağlıyor. Ayrıca gezginlerin karşılaştığı zorlukları görmek benim kendi yolculuklarımda hazırlıklı olmamı sağlıyor. Bu içeriklerin bir diğer faydası da ilham vermesi. Bazı gezginlerin hikayelerini izlemek ya da okumak, benim gitmek aklımda olmayan yerlere olan ilgimi artırabiliyor. Bir YouTube vlogunda İzlanda'daki kuzey ışıklarını izleyen bir gezginin heyecanını görmek, bir anda bu deneyimi benim de listeme eklememe neden oldu. Kısacası, geçmişteki büyük gezginlerden günümüzdeki dijital içerik üreticilerine kadar herkesin hikayesi benim yolculuğuma bir şekilde katkı sağlıyor.
Gezginler için faydalı olduğunu düşündüğünüz ve bize tavsiye edebileceğiniz web siteleri, uluslararası kuruluşlar, dernekler, platformlar, devlet kuruluşları ve destekleri, oluşumlar, kitaplar, dergiler var mı?
Gezginlerin seyahatlerini kolaylaştıracak birçok faydalı kaynak var. Mesela Couchsurfing gibi platformlar, yerel insanlarla tanışmak ve ücretsiz konaklama imkanı bulmak için birebir. Yerel kültürü anlamak ve farklı insanlarla bağ kurmak isteyenler için büyük bir fırsat sunuyor. Workaway ve WWOOF gibi platformlarda bütçe dostu seyahatler için ideal. Bu platformlar sayesinde gönüllü çalışarak hem konaklama ve yemek masraflarınızı azaltabilir hem de anlamlı bir deneyim yaşayabilirsiniz. Uygun fiyatlı uçak bileti ya da ulaşım seçenekleri bulmak için Skyscanner ve Romcrio gibi siteler hayat kurtarıcı oluyor. Özellikle bir yerden başka bir yere nasıl gideceğinizi araştırıyorsanız, bu siteler her türlü ulaşım alternatifini detaylıca sunuyor. Nomadlist ise şehirlerin yaşam maliyetleri ve yaşam kalitesi hakkında bilgi almak isteyenler için harika bir kaynak.
Seyahat öncesi bütçenize ve ihtiyaçlarınıza uygun bir plan yapmanızı kolaylaştırıyor. Uluslararası kuruluşlar da gezginlere çok yardımcı olabiliyor. UNESCO'nun Dünya Mirası listesi, keşfedilecek harika yerler bulmak için müthiş bir rehber. W W F gibi çevre kuruluşları ise doğayla bütünleşmek isteyenler için güzel projeler sunuyor. Lonely Planet rehber kitapları da her gezginin çantasından eksik olmaması gereken kaynaklar arasında. Hem genel bilgiler hem de yerel ipuçları açısından oldukça faydalılar. Türkiye içinde gezmeyi düşünenler için de devlet kurumları faydalı bilgiler sunuyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın web sitesinde Türkiye'de gezilecek yerler ve etkinlikler hakkında detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Ayrıca TİKA gibi kuruluşlar bazı ülkelerde kültürel projelere katılarak hem seyahat etmek hem de gönüllü çalışmalar yapmak isteyenlere kapı aralıyor. Modern eserlerden Bruce Chatwin'in Patagonya'ya Yolculuk kitabı farklı bir bakış açısı sunuyor. Atlas dergisi veya National Geographic Traveler gibi yayınlar da dünyanın dört bir yanından hikayelerle ufuk açıcı oluyor.
Ulvi Bey, peki telefonlarda kullanabileceğimiz mobil uygulamalar var mı bize tavsiye edebileceğiniz?
Tabii ki Kerem Bey, seyahatleriniz sırasında işleri kolaylaştıracak harika mobil uygulamalar var. İşte benim önerilerim. Google Maps seyahat ederken mutlaka yanınızda olmalı. Gideceğiniz yerleri haritada işaretleyebilir, çevrim dışı haritaları indirip internet bağlantısı olmadan da yön bulabilirsiniz. Ayrıca restoran, kafe, turistik mekan gibi öneriler ve yorumlar konusunda oldukça faydalı. Maps nokta me de harika bir alternatif. Bu uygulama tamamen çevrim dışı kullanılabiliyor ve özellikle yürüyüş yolları, doğa rotaları gibi detaylı haritalarıyla öne çıkıyor. İnternete erişiminizin sınırlı olduğu yerlerde gerçekten hayat kurtarıcı oluyor. Booking nokta com ya da Airbnb, konaklama için kullanabileceğiniz en popüler uygulamalar arasında. İkisi de farklı bütçelere hitap eden seçenekler sunuyor. Ayrıca last minute rezervasyonlar için idealler. Romukrio, bir noktadan diğerine ulaşım seçeneklerini karşılaştırmak için birebir. Uçak, otobüs, tren ve feribot gibi farklı ulaşım yollarını bir arada görmenizi sağlar. Ulaşım rotası oluşturmak için çok pratik bir araç. Eksi Currency döviz kurları konusunda oldukça faydalı. Google Translate, dil bariyerlerini aşmak için mükemmel bir çözüm. Özellikle kamera çevirisi özelliği, tabelaları, menüleri veya yazılı dokümanları anında çevirmek için çok işinize yarar. TripAdvisor, mekanlar, restoranlar ve aktiviteler hakkında gerçek kullanıcı yorumlarıyla dolu bir uygulama. PackPoint, seyahat çantanızı hazırlamanıza yardımcı olan bir uygulama. T-Trail Wallet veya Trabee Pocket, seyahat bütçenizi yönetmek için kullanabileceğiniz harika uygulamalar. Harcamalarınızı kategorilere ayırabilir ve toplam giderlerinizi kontrol edebilirsiniz. Polar Steps, seyahatlerinizi adım adım kayıt altına almanızı sağlar. Rotanızı takip edebilir, fotoğraflarınızı ekleyebilir ve bir tür seyahat günlüğü oluşturabilirsiniz.
Couchsurfing uygulaması hakkında bize detaylı bilgi verir misiniz? Sizin yaşadığınız deneyimi anlatır mısınız? Ayrıca buna benzer uygulamalar var mı başka? Bu tür uygulamaları kimlere tavsiye edersiniz?
Couchsurfing, seyahat ederken yerel insanlarla tanışıp onların evinde ücretsiz konaklayabileceğiniz bir platform. Amaç sadece konaklama değil, kültürleri öğrenmek, dostluklar kurmak ve yerel bir gözle seyahat deneyimi yaşamak. Güney Amerika'da Medellin'de bir ailenin yanında kaldığımda ev sahibim Alejandro bana hem şehri gezdirdi hem de yerel yemekleri tanıttı. Aynı şekilde Tayland'da bir öğretmenin evinde kaldım ve ailesiyle geçirdiğim zaman sayesinde Tay kültürünü derinlemesine öğrendim. Couchsurfing gibi Be Welcome ve Warm Showers gibi benzer platformlar da mevcut. Bu tür uygulamaları yeni insanlarla tanışmaya açık olan ve farklı kültürlerle bağ kurmak isteyen herkese öneririm. Güvenlik için ise ev sahiplerinin yorumlarını okumak, iletişim kurmak ve kendinizi rahat hissettiğiniz bir ortam seçmek önemli. Bu platformlar seyahatinizi daha anlamlı ve unutulmaz kılabilir.
Bu tür uygulamalar nasıl kullanılıyor? Kaç gün kalınabiliyor? Herhangi bir ücret ödemesi var mı? Bu konularda detaylı bilgiler verebilir misiniz?
Öncelikle Couchsurfing gibi uygulamalara üye olmanız gerekiyor. Kayıt sırasında kendiniz hakkında detaylı bir profil oluşturuyorsunuz. Bu profil hem ev sahiplerinin sizi tanıması hem de sizin güvenilirliğinizi göstermesi açısından çok önemli. Profilinizde kim olduğunuzu, seyahat hedeflerinizi ve Couchsurfing'den beklentilerinizi açıkça yazmalısınız. Daha sonra seyahat etmek istediğiniz şehri aratarak oradaki ev sahiplerinin profillerini inceleyebilirsiniz. Ev sahiplerinin profillerinde onların evlerine dair bilgiler, örneğin kaç kişilik yer olduğu, evin konumu, sigara içilip içilmediği gibi detaylar ve daha önce ağırladıkları misafirlerden gelen yorumlar bulunur. Bu yorumlar güvenilir bir ev sahibi seçmeniz için rehber olur. Ev sahibi bulduktan sonra onlara bir mesaj gönderiyorsunuz. Bu mesajda kendinizi tanıtmalı, neden onların yanında kalmak istediğinizi ve planlarınızı açıklamalısınız. Couchsurfing'in ruhu karşılıklı güven ve dostluğa dayalı olduğu için kişisel bir mesaj yazmanız ve otantik bir şekilde iletişim kurmanız önemlidir. Kalış süresi tamamen ev sahibine bağlıdır. Bazı ev sahipleri sadece bir ya da iki gece konuk kabul ederken bazıları daha uzun süreler için kapılarını açabilir. Bu yüzden kalış süresi ev sahibiyle yaptığınız iletişimde netleştirilir. Mesela bir şehirde sadece iki üç gün kalmayı planlıyorsanız bu durumu baştan belirtmelisiniz. Couchsurfing'de konaklama için ev sahiplerine herhangi bir ücret ödemezsiniz. R. Ev sahiplerine ödeme yapmak zorunda olmamakla birlikte çoğu gezgin küçük bir jest yapmayı tercih eder. Bu bir hediye, birlikte pişirilen bir yemek ya da kültürel bir paylaşım olabilir.
Bu tarz jestler, Couchsurfing'in paylaşıma ve dostluğa dayalı ruhunu destekler. Her ev sahibi farklıdır. Bazıları sizinle daha çok vakit geçirmek isterken, bazıları sadece size kalacak bir yer sunar.
Ulvi Bey, bu uygulamalarla sadece yalnız gezginler mi konaklayabiliyor? Aileler de konaklama imkanı bulabiliyor mu?
Couchsurfing gibi uygulamalar sadece yalnız gezginlere değil, ailelere de kapılarını açabiliyor. Ancak bu durum ev sahibinin tercihine ve evin kapasitesine bağlı. Aileler için bu tür konaklama biraz daha sınırlı olabilir çünkü birçok ev sahibi genelde bireyleri veya çiftleri ağırlamayı tercih ediyor. Yine de çocuklarıyla seyahat eden aileleri kabul eden ev sahipleri de mevcut. Bu durumda uygulamada ailecek seyahat ettiğinizi açıkça belirtmek çok önemli. Profilinizde aile olarak seyahat ediyoruz diye yazmanız ve ev sahibine mesaj gönderirken eşiniz ve çocuklarınızın da sizinle olacağını belirtmeniz gerekir. Çoğu ev sahibi evde çocuklar için uygun bir alan olup olmadığını veya bu tür misafirleri kabul edip edemeyeceğini profilinde açıkça yazar. Ayrıca Couchsurfing topluluğunda aile dostu bir yaklaşımı olan ve özellikle çocuklu aileleri ağırlamayı seven ev sahipleri de bulunuyor. Aileler için bu tarz konaklama sadece bütçe dostu bir seçenek değil, aynı zamanda çocuklara farklı kültürleri erken yaşta tanıtmak ve onlara benzersiz bir deneyim sunmak açısından da harika bir fırsat olabilir. Çocuklar ev sahibinin aile üyeleriyle vakit geçirebilir, yerel gelenekleri öğrenebilir ve bu süreçte unutulmaz anılar biriktirebilir. Elbette ailecek Couchsurfing kullanırken her iki tarafın da beklentilerini önceden netleştirmesi çok önemli. Konfor, mahremiyet ve çocukların ihtiyaçları gibi konular ev sahibiyle iletişim sırasında mutlaka konuşulmalı. Doğru bir iletişim kurulduğunda Couchsurfing aileler için de unutulmaz bir deneyime dönüşebilir.
Dünyada pek çok gezi türü var. Yalnız gezenler, grup halinde gezenler, bisiklet ile gezenler, yürüyerek gezenler, otostopla gezenler, tekneyle gezenler, karavanla gezenler vesaire. Siz bize bu gezi türleri hakkında bilgiler verebilir misiniz? Ayrıca belirli ülkelerde, belirli günlerde değişik işlerde çalışma ve seyahat şeklinde organizasyonlar olduğunu da duyuyoruz. Bunlar hakkında da bilgiler verebilir misiniz?
Gezmek, herkesin farklı bir şekilde deneyimlediği bir şey. Bazıları yalnız yola çıkar, bu onlara büyük bir özgürlük verir. Yalnız seyahat etmek, istediğiniz yere gitme ve kendi hızınızda hareket etme şansı tanır. Ama bu yalnızlık aynı zamanda insanı kendisiyle baş başa bırakır. Bu yüzden insan çok şey öğrenir. Öte yandan grup halinde seyahat etmek de bambaşka bir keyif. Arkadaşlarla ya da tanıdıklarla yapılan yolculuklar, anıları paylaşmayı ve sorumlulukları bölüşmeyi kolaylaştırır. Bisikletle gezenleri her zaman hayranlıkla izlerim. Rüzgarı yüzlerinde hissederek doğanın içinde yavaş yavaş yol almak hem fiziksel bir mücadele hem de eşsiz bir özgürlük.
Benzer şekilde yürüyerek seyahat edenler de var. Bu tür geziler genelde doğa yürüyüşleriyle iç içe olur ve insan bir yolu adımladıkça çevresine çok daha derin bir bağ kurar. Bazıları otostop yaparak gezer ki bu, spontane maceralara oldukça açık bir yolculuk şeklidir. İnsan tanımadığı kişilerle aynı araçta vakit geçirir ve bir bakmışsınız hiç planlamadığınız bir köyde duruvermişsiniz. Tekneyle gezmek ise tamamen farklı bir deneyim. Denizin üstünde adaları ve kıyıları keşfetmek, doğayla ve suyun sessizliğiyle iç içe bir seyahat şekli sunar. Karavan ise son yıllarda çok popülerleşti. İnsan bir nevi kendi evini sırtında taşıyor gibi hissediyor. Gittiğiniz her yerde konforunuzu yanınızda götürüyorsunuz. Özellikle özgür bir yaşam tarzını sevenler için harika bir seçenek. Ancak bana sorarsanız benim en çok ilgimi çekenlerden biri mevsimlik işler yaparak seyahat etmek. Mesela Avustralya'da meyve toplayarak gezmek ya da Workaway gibi platformlarda bir çiftlikte çalışıp o bölgeyi keşfetmek. Bu hem seyahat masraflarını azaltıyor hem de insanı yerel halkın yaşamına dahil ediyor.
Ulvi Bey, bize en unutulmaz seyahat hikayenizi anlatabilir misiniz?
Tabii ki Kerem Bey, unutulmaz dediğinizde aklıma hemen Nepal'de yaşadığım bir hikaye geliyor. Hayatımda hem fiziksel hem de ruhsal olarak beni en çok etkileyen seyahatlerden biriydi. Nepal'e gitme amacım dünyanın en yüksek zirvesi olan Everest'e yakınlaşmaktı. Ama zirveye çıkmak gibi bir niyetim yoktu. Sadece onun büyüklüğünü hissetmek ve o atmosferi solumak istiyordum. Katmandu'dan yola çıktım ve Lukla'ya, yani Everest Base Camp yürüyüşlerinin başladığı kasabaya küçük bir uçakla ulaştım. Lukla Havaalanı dünyanın en tehlikeli havaalanlarından biri olarak bilinir. Yürüyüşe başladığımda her şey büyüleyici görünüyordu. Dağların görkemi, yerel halkın sıcakkanlılığı, sokaklarda dolaşan keçiler ve çantalarınızı taşıyan yaklar. Ama hikayemin unutulmaz kısmı Namche Bazar'a yaklaştığım bir akşam üzeri başladı. Hava birden soğudu ve kar yağmaya başladı. Etraf tamamen sessizleşti. Tek duyduğum ayaklarımın karın üzerinde çıkardığı o çıtırtıydı. Bir anda önümde bir çocuğun keçilerini bir araya toplamaya çalıştığını gördüm. Üzerinde ince bir kazak vardı ama yüzünde kocaman bir gülümseme. Onunla konuşmaya çalıştım. Birkaç kelime İngilizce biliyordu. Bana ailesinin hemen yakındaki bir köyde yaşadığını, keçilere bakarak aile bütçesine katkı sağladığını anlattı. O an modern dünyada ne kadar çok şeye sahip olduğumuzu ama birçoğunun ne kadar gereksiz olduğunu fark ettim. O çocuk dünyanın en zorlu şartlarında yaşarken hala mutlu ve güçlüydü. O gece köyde oldukça basit bir odada konakladım. Elektrik yoktu. Sadece odun sobasının ısısıyla ısındık. Ev sahibi kadın bir çorba yaptı ve sıcak bir çay ikram etti. O yemeğin tadını ve sobanın verdiği huzuru hala unutamam.
Ertesi gün yürüyüşe devam ettim ve sonunda Everest Base Camp'e vardım. Zirveye çıkanları uzaktan izlemek ve o devasa dağlara bakmak insana inanılmaz bir küçüklük hissi veriyor. Nepal bana sadece muhteşem manzaralar değil, aynı zamanda hayatın özünü daha iyi anlamamı sağlayan bir ders verdi.
Ulvi Bey, anladığım kadarıyla gezmek insanın içsel yolculuğunu da tetikliyor ve geliştiriyor. Öyle mi sizce de?
Kesinlikle öyle Kerem Bey. Gezmek sadece yeni yerler görmek ya da fotoğraf çekmekle sınırlı değil. Asıl büyük yolculuk insanın kendi içinde başlıyor. Yollara çıktığınızda alıştığınız konfor alanından uzaklaşıyorsunuz ve bu kendinizi daha yakından tanımanıza olanak sağlıyor. Yolda bazen yalnız kalıyorsunuz. İşte o yalnızlık anları düşünmek için en güzel zamanlar oluyor. Nereden geldiğinizi, nereye gittiğinizi, gerçekten ne istediğinizi sorguluyorsunuz. Rutinin içinde belki fark etmediğiniz şeyler yolculuk sırasında bir anda karşınıza çıkıveriyor. Mesela bir köyde basit bir yemeği paylaşırken ya da bir dağın zirvesine tırmanırken kendinizde daha önce fark etmediğiniz güçlü ya da zayıf yönlerinizi keşfediyorsunuz. Seyahat aynı zamanda insanı daha alçak gönüllü yapıyor. Dünyanın ne kadar büyük ve sizin ne kadar küçük olduğunuzu fark ediyorsunuz. Başka kültürlerle tanıştığınızda farklı yaşam biçimlerinin de en az sizin yaşamınız kadar değerli olduğunu görüyorsunuz. Bu, empati yeteneğinizi artırıyor ve insanlara hayata daha geniş bir pencereden bakmayı öğretiyor. Bazı zorluklarla baş etmek de bu içsel yolculuğun bir parçası. Belki dilini bilmediğiniz bir ülkede kayboluyorsunuz. Belki hiç beklemediğiniz bir yerde bir gece geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Ama her seferinde bir çözüm buluyorsunuz. İşte o çözümler size hayatın her alanında cesaret ve esneklik kazandırıyor. Sonuç olarak gezmek dışarıdan bir yolculuk gibi görünse de aslında içe yapılan bir yolculuktur. Kendinizi tanımak, anlamak ve belki de yeniden inşa etmek için en güzel fırsattır. Çünkü her yeni yer, her yeni insan aslında size kendinizle ilgili bir şeyler anlatır.
Son olarak genç gezginlere ve gezmek isteyen herkese neler tavsiye edersiniz?
Genç gezginlere ve gezmek isteyen herkese söyleyebileceğim en önemli şey şu. Yola çıkmak için mükemmel zamanı beklemeyin. Hayat her zaman yoğun, her zaman masraflı ya da karmaşık görünecek. Ama ne kadar küçük olursa olsun bir adım atmak her zaman mümkün. Gezmek büyük bütçeler veya uzun planlar gerektirmez. Önemli olan keşfetmeye ve öğrenmeye açık bir zihinle yola çıkmaktır. Küçük yerlerden başlayın. Kendi şehrinizin bilinmeyen köşelerini ya da yakınınızdaki bir köyü keşfetmek bile bir yolculuktur. Her seyahatin illaki egzotik bir destinasyonu olması gerekmiyor. Cesur olun ama sorumlu davranın. Özellikle yalnız seyahat edecekseniz güvenliğinizi önceliğiniz haline getirin. Ancak korkularınızın sizi sınırlamasına da izin vermeyin. Yeni insanlarla tanışmaktan çekinmeyin. Çünkü her insan kendi hikayesiyle sizi zenginleştirir.
Seyahat etmek için sadece turistik yerleri hedeflemeyin. Harcadığınız paradan çok biriktirdiğiniz anılara odaklanın. Lüks otellerde konaklamak ya da pahalı restoranlarda yemek yerine yerel halkla vakit geçirin. Onların kültürlerini öğrenin. Belki bir pazardan aldığınız basit bir yiyecekle bir parkta oturup vakit geçirmek en pahalı yemeklerden daha tatmin edici olabilir. Bir de yolculuğu sadece dışarıda bir şeyler görmek olarak düşünmeyin. Gezerken aslında kendinizi de keşfettiğinizi fark edeceksiniz. Seyahat etmek, yeni yerler görmek kadar kendinizle baş başa kalıp hayata başka bir gözle bakmayı öğrenmek demek. Son olarak kendinize şunu hatırlatın. Gezmek bir hedef değil, bir süreçtir. Bazen bir manzaranın altında durup sadece nefes almak, bazen yeni bir arkadaş edinmek ya da bir şeylerin ters gitmesine rağmen yolculuğun keyfini çıkarmayı öğrenmek, hepsi bu süreçte öğreneceğiniz derslerdir. Bu yüzden büyük hayalleriniz olsun ama küçük adımlarla başlayın. Yola çıktığınızda ne kadar zenginleştiğinizi göreceksiniz.
Çok teşekkür ederim bilgiler verdiğiniz için. Güzel bir sohbet oldu. Sağlık ve iyi günler dilerim.
Ben teşekkür ederim Kerem Bey. Sohbet etmek her zaman büyük bir keyif. Sorularınız ve ilginizle harika bir sohbet oldu. Size de sağlık, mutluluk ve güzel yolculuklarla dolu günler dilerim. Hoşça kalın.
Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Gezgin Ulvi Bey ile ikinci sohbet videomuzu yaptık. Şimdi sizler hangi konularda uzman bilgisi almak istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve bizi yönlendirin. Biz sizin isteklerinize öncelik veririz. Kanalımızı desteklemek için lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıkla kalın, iyi günler dilerim.